Tabii. Onları hep konuşacağız.
Ve doğruları, hakikatlerin ne olması gerektiğini ifade buyurdu. İkincisi efendim, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artık tanınması gerektiğini, efendim iki devletli federal, e, federal çözüm benzeri olayların bittiğini, iki devletli çözüm olması gerektiğini ve e, diğer önemli bir konuda Suriye Devlet Başkanı Sayın Şara ile e, New York Türk Evi'nde yaptığı görüşmede e, Suriye'de normalleşme devam ettiği sürece S D G ve Şara yönetimi arasında on Mart'ta imzalanan anlaşmanın gerekleri yerine getirildiği sürece Suriye'ye her türlü yardımın, her türlü desteğin sağlanacağını ifade buyurdu.
Tabii.
Ben buradan tabii şunu da söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, Türkiye'nin artık bölgesinde küresel bir güç olduğunu başta Türkiye'yi rahatsız eden terör örgütlerinin görmesi ve değerlendirmesi lazım. Şimdi e, Sayın Genel Başkanımız dünkü basın toplantısında ifade buyurdu. Bir dev, küresel devlet bir başka devlete zarar vermek istediği zaman istihbarat birimine talimat veriyor. Git orada kaos çıkar. İstihbarat birimi de gidiyor oraya, terör örgütlerini kuruyor. Örneğin Türkiye'den örnek verirsek işte P K K, TİKKO, D H K P C, D H, P K K'nın diğer türevleri birer terör örgütü.
FETÖ.
Evet, FETÖ, hain FETÖ terör örgütü. Bunlar terör örgütleridir. Ve bunlar küresel güçlerin istihbarat örgütlerinin adına kaos çıkaran oluşumlardır. E şimdi Türkiye'de bu kaos oluşum, kaosu çıkarmak isteyen oluşumlar umarım ki şunu görebiliyorlar. Artık Türkiye küresel güçlerle aşık atan, onlarla aynı terazide kendisini tarttıran şu Amerika, Sayın Cumhurbaşkanımız son Amerika seyahatiyle ağırlığı olan bir ülkedir. Kime güveneceklerini, kime sırtlarını yaslayacaklarını da karar vererek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar vermektense Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile barış içinde, huzur içerisinde yaşamanın yollarını ararlar diye düşünüyorum. Bu da çok önemli bir sonuç efendim benim için.
Evet, şimdi.